Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Dinin esasını Allah ile kul ilişkileri oluşturur. Kul kendisini ve her şeyi yaratan Allah'ın iradesi doğrultusunda hareket edecek. Allah da kuluna her iki dünyada mutlu bir hayat bahşedecektir. Kulun bu sonucu elde etmesi için tek şart Allah'ın rızasını, hoşnutluğunu kazanmış olmasıdır. Allah rızasını kazanmanın en kestirme yolu hayata bütünüyle onun istediği biçimi vermektir kardeşlerimiz. Böyle bir tabloyu oluşturmanın yolu Kur'an ve sünnetten geçer. Kur'an insanı en doğru yola götürür ve iyi işler yapanlara büyük mükafatı müjdeler. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ise bu yolda bizlere en güzel örnektir kardeşlerimiz. Allah rızasıyla bir arada en çok zikredilen salih amel infaktır, hayır yapmaktır. Başta zekat olmak üzere bütün sadaka türlerini içine alan infak kavramı, müminin dünyaya bakış açısını tanımlayan bir kıstas niteliğindedir. Allah rızasını kazanmanın temelinde samimiyet vardır, dürüstlük vardır, salih ameller vardır, iyilik yapmak vardır, mümin kardeşini düşünmek vardır, mümin kardeşine infak etmek vardır kardeşlerimiz. Onun için elimizden geldiği kadar Filistinli kardeşlerimize, Gazze'li kardeşlerimize yardım edelim. Bütün fakir kardeşlerimize yardım edelim. Allah'a emanet olun efendim. Bugünkü kısa sohbetimiz bu kadar. Hayırlı günler.